Katar'da e, terlikle karşılandı. Ama bu terlikle karşılama kendisini hiç rahatsız etmedi. Çünkü az önce de ifade ettiğiniz gibi adeta bir sıcak satış, pazarlamacı usulüyle gezisi bayağı verimli geçti. Tabii Trump ikinci döneminde aslında bunun sinyallerini vermişti ve siz de birçok kez ekranlarda konuşmuştuk. Tamamen ticari düşünen bir Amerikan başkanı. Yeni dönemdeki amacı Amerika'ya maddi külfet getiren tüm işte Paris İklim Zirvesi'nden, anlaşmasından, yine e, topluluklardan ayrılma üzerine kurulu bir düzen ve süper güç Amerika'yı ihdas etmek adına yapacağı girişimlerden bahsetmişti. Bunları da aynı ile şu an gerçekleştiriyor. Tabii geçmişte hatırlayalım, Trump yine Suudi Arabistan Kralı'na güvenliğinizi biz sağlıyoruz. O yüzden şu kadarlık silah anlaşması da yapacaksınız şeklinde bir beyanatta bulunmuştu. Aynı Trump'ı izlemeye devam ediyoruz. Arnavutluk ziyaretine gelince Türkiye, Sayın Kıymetli Hocam, gerçekten son dönemde bölgesel ve küresel manada bir güç artık ve barış elçiliği yapan bir güç. Bu meyanda arabuluculukta öncü olan bir güç. İşte hatırlayalım, Balkanlarda yine Türkiye, Bosna Hersek Barış Uygulama Konseyi'ndeki üyeliği, yine devamında Bosna Hersek'teki Uluslararası Barış Misyonu ATEA'ya A B ülkeleri dışında en fazla asker katkısında bulunan ülke Türkiye Cumhuriyeti. Rusya-Ukrayna krizinde iki bin yirmi ikide başlayan süreç, işte Antalya Diplomasi Forumu'ndaki sürecin devamında yine Mart iki bin yirmi ikide İstanbul'da heyetlerin bir araya gelmesi, Temmuz iki bin yirmi ikide yine Karadeniz Tahıl Girişimi Anlaşması'nın imzalanması ve geldiğimiz bugün de yapılan görüşmelerde artık dünyada arabuluculuk manasında öncü olan bir ülke. Yine sizle bu ekranlarda daha önce Somaliland Anlaşması'nı konuşmuştuk, krizini, Somaliland krizi sonrası Ankara'da gerçekleştiren ve gerçekleştirilen mutabakatı.
Tabii.
Yine Afganistan-Pakistan üçlü işbirliğini konuşmuştuk bu ekranlarda. Sudan Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki yaşanan gerilim için arabuluculuk teklif eden bir ülke konuşmuştuk. Tabii Türkiye, kıymetli hocam, yirmi iki Ekim'de Devlet Bahçeli Bey'in yaptığı iç cephe vurgusuyla başlayan süreçte Cumhur İttifakı'nın dış politikadaki başarılı, barışçıl ve arabuluculuk öncelikli politikalarıyla artık dünyada diplomaside menüde değil masada bir ülke Türkiye Cumhuriyeti. Bunun sonuçlarını görüyoruz. Bu durumun ortaya çıkardığı gelişmeleri yakından izliyoruz, gururlanıyoruz. Ee, ve şunu da ayrıca eklemek istiyorum. Şimdi az önce ifade ettiniz, bir Trump figürü var karşımızda. Ülkelerin devlet başkanlarını azarlayan, onlara diplomatik kurallara ve tahammüllere aykırı şekilde hakaret adeta eden bir karakter var. Ama bu Trump karakteri ne diyor ekranlara çıkıp? Diyor ki Suriye'de kazanan Erdoğan ve Türkiye'dir diyor.
Evet.
Tebrik ediyorum diyor. İşte aslında burası çok önemli hocam. Yani bu adama, bu adam, bu Trump karakterine bunu söylettirmek sizce kolay mı hocam? Hangi güç bunu söylettirebilir? İşte küresel ve bölgesel bir güç olursanız bunu söyletebilirsiniz.
Tabii. Şimdi
Cumhurbaşkanımız bir grup toplantısında şöyle demişti. Orman kanunlarının uygulandığı bir dönemdeyiz demişti. Bence bu meyanda Türkiye'nin şu anki şu anda bulunduğu durumun çok önemli olduğunu düşünüyorum hocam.